Gücün var mı sevgilim? Derin sularda inci tanesi aramaya cesaretin kaldıysa hala benle aşktan konuşmaya.
Söyle canım sevgilim, hayat bize oyun oynuyor olabilir mi? Yorgun gibi bir halin var, duyguların karışık olabilir mi?
Sil baştan başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutmak. Sil baştan başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutmak.
Sanki bugün son günmüş gibi dolu dolu yaşamak istiyorum ben.
Her ne çıkarsa yoluma selam verip yürümek istiyorum ben.
Sil baştan başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutmak.
Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak, sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak, unutmak, unutmak.
Çok küçük yaşımdan beri yani müziğin hep iyileştirici yönünü gördüm. Hep bunu tecrübe ettim. Ve bu gerçekten hep ilgimi çekti. Zaten müziğin ortak bir dil olduğu, evrensel bir dil olduğu bilinen bir şey. Ama ben de bunu kendim tecrübe ettim. Ve 2 sene önce yazın okulla beraber Antep'te bir devlet okuluna müzik eğitimi vermeye gittik. Ben de yani müzik eğitiminin başındaki kişiydim. Öğrencilerle ilk bir araya geldiğimizde hiçbirini tanımıyordum. Birbirimizi tanımıyorduk ama müzik üzerinden inanılmaz bir iletişim kurduk. Ve bu iletişim ve herkesin çok farklı hikayeleri vardı. İşte abisi askerde olan bir çocuk vardı. Darbukayı çalması yasaklanan bir çocuk vardı. Herkesin başka bir hikayesi vardı. Hepimiz müzik etrafında birleştik. Ve bunu da yaşadıktan sonra, o eğitim kampından döndükten sonra inanılmaz etkilenmiştim. Ve dedim ki ben bu müziğin birleştirici ve iyileştirici gücünü çok daha derinlemesine araştırmak istiyorum. Bu karara varmıştım. Ve sonrasında bu Müzikle Yeniden projesi fikri aklıma geldi. Annemlerle paylaştım. Bu projeyi nasıl daha çok büyütebiliriz diye düşündük. Ve sonra müziğin iyileştirici ve birleştirici gücünü kullanarak travma geçirmiş, zorluklardan geçmiş çocukları hayata yeniden tutunmaları konusunda destek olmak amacıyla bu projeyi başlattık. Ve bu yaşta böyle bir projeyi başlatmak gerçekten benim için çok duygusal bir tecrübe edinmemi sağladı.
Suriye'de ben 3'e gidiyordum. Hani orada daha hiç şeyim yoktu. Ama buraya geldiğimde bir ortaokula girdim. O da Türk okuluydu. Oraya girdiğimde hoca hani sınıfta söyledi. Hani kim müzik hocası dedi. Kim böyle müziğe ilgisi var? Ne bileyim bize şarkı söylesin biri. Ben teneffüslerde arkadaşlarıma söylüyordum. Herkes beni gösteriyordu. Ben de çıktım işte bir şarkı söyledim. Hoca beni çok beğendi. Sonra okul sonunda da konser yaptı benimle.
O yüzden de ben o gündür bugündür gerçekten müziğe daha çok ilgim arttı. Ne bileyim hani sesim iyi olsa da olmasa da hani ben kendiliğimden fark etmesem de hocanın hani benle ilgilenip her hafta benle çalıştığını görünce böyle ilgim daha da çok arttı. Gitara başladım, piyanoya başladım. Gerçekten çok güzel bir duygu ve Aden'le arkadaş olmak daha güzel bir duygu. Yani ben resmen hani mikrofonu tutmak bile hayalimdi ve gerçekten ne bileyim hani gittiğimizde, stüdyoya gittiğimizde sesimizi falan kaydettiğimizde ilk gidişimde yani baya baya mutlu olmuştum ve inşallah bu yolda ilerlerim.